Superman, Batman'in Adalet Birliği'ne ihanet etmesinin cezası olarak onun kimliğini tüm dünyaya açıkladıktan sonra Adalet Birliği üyeleri Batcave'e doğru uçarak Bruce'la yüzleşmeye gelir. Bruce onları tek başına karşılamak için dışarı çıkar ve onlara hayatını ellerinden aldıklarını söyler. Wonder Woman Bruce'u tehdit eder ve bir daha onlara karşı hareket ederse güç kullanarak karşılık vereceklerini belirtir. Flash Bruce'a yaklaşır ve ondan uzaklaşmayacağını söyler. Bunun üzerine Batman kelimenin tam anlamıyla gökyüzüne uçar ve o anda gerçek Bruce'un aslında orada olmadığı, karşılarındaki kişinin Martian Manhunter olduğu ortaya çıkar. Kahramanlar onu yakalamaya çalışır ama bir anda ortadan kaybolur. Aniden belirip Green Lantern'ı tek bir hamlede yere serer. Superman, Manhunter'a neden Batman'le işbirliği yaptığını sorar. Manhunter, Clark'a bir şey göstermek istediğini söyler ve sevdiği birini kaybetmenin, kendini çaresiz hissetmenin nasıl bir şey olduğunu çok iyi bildiğini açıklar. Tam o sırada Wonder Woman onu başından yakalar. Ancak Manhunter onun bedenine girer. Diana'nın iç organlarını kolaylıkla boğabileceğini, beynine oksijen gitmesini keserek onu anında öldürebileceğini söyler. Wonder Woman çığlık atarak Clark'a kendisini yakmasını ister. Clark tüm gücüyle Heat Vision'ını kullanarak Manhunter'ı diri diri yakar. Bu sırada Bruce olan biten her şeyi sadece uzaktan izleyebilmektedir.